Kızlar, ben bu kadını bir türlü çözemedim. Vallahi çözemedim, billahi çözemedim. Hayır, önce babanızla ilişkisi var sandım. Niye öyle bakıyorsunuz? Şimdi Allah için babanız yakışıklı, gösterişli adamdır. Ama o da değilmiş.
Yok ya. Ben hiç öyle bir ihtimal vermemiştim vallahi anneciğim.
Ya iyi tamam ama yani neden o zaman böyle Celal Beyciğim, Celal Beyciğim diye peşinde dolanıyor? Ha?
Bak o da var.
Var.
Yok ablacığım, babamla ilgisi yok. Bana söylemişlerdi. Babam bu kadını peşimize taktı demişlerdi.
Niye ki?
Ateş yarışlara katılmasın, bu mahalleye gelip gitmesin diye anne.
İyi de kadın geldiğinden beri Ateş'le Yasemin bu mahalleden hiçbir yere ayrılmadı ki kızım. Hep buradalar. Ama bu daha yeni cortladı yani. Başından beri yok ki.
Doğru. Ay biz de o kadar yalıya gittik, doğum günü falan yaptık ya.
Siz şeydeyken, yalıdayken de bu kadın buradaydı.
E birbirlerini tanımıyorlarmış ki.
Neyin peşinde o zaman bu?
Anne ya biz fazla mı takıldık bu kadına acaba? Belki öyle gelip giden bir müşteridir. Hani arkadaş olmak istiyordur falan, olamaz mı?
Eğer biz Muhsin'i tehdit etmeseydik, o kadın şimdi dibimizde ev tutmuştu.
O da var, doğru tabii.
Nasıl yani? Bir dakika, siz Muhsin abiyi tehdit mi ettiniz?
Ettiysek ettik canım, Allah Allah, sana hesap mı vereceğiz?
Ya, uyardık diyelim ya, uyardık.
Yok canım, hesap falan vermeyeceksiniz ablacığım tabii ki ama yani sizden de korkulur ha.
Bak şu gözler var ya, şu gözler. Hepinizin böyle üzerinde gezdiriyorum ben ona göre ha. Anne ya biz bu kadını niye habire böyle birinin peşindeymiş gibi konumlandırıyoruz ki?
Hı.
Belki alakası bile yok kadının.
Kendi kendimize gelin güvey olduk yani.
Ve baksana kadını hiçbir yere bağlayamıyoruz yani. Kimseyle meç olmuyor.
Yok.
Hı.
Biliyorum. Biliyorum ya, var bu kadında bir şeyler. Anayım ben, hissederim. Bu kadının gelişi hayır değil. Hiç hayır değil hem de.
Öf ama anneciğim tamam. Abartma ya, kötüyü çağırma hayatımıza. Lütfen.
Ha ben çağırdım öyle mi? Ben çağırdım. Bunca olan biteni de ben çağırdım. Artık size diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Pes. Vallahi pes.
Anneciğim ama...
Ha işte buradalar. Bunların burada durmasının hiçbir anlamı yok. Sil Ayşen, hadi kızım. Seçtik. Kurtuldum. Ah, bu ne ya? Önemli mi acaba? Bakayım.
Tablolar da bu kasada büyükelçim.
Beyefendi sevkiyatla kendisi ilgilenecekti. Göremiyorum, nerede?
Bakan Bey'le bir toplantısı çıktı. Tabloları gemiye sizin yerleştireceğiniz talimatını verdi.
Önemli mi bu ya? Ateş.
Ah Gülriz, ah, nasıl yaptın bunu? Nasıl beni sırtımdan vurdun?
Hiç düşünmüyorsun değil mi? Ben bu insanlara ne yapmış olabilirim diye hiç aklına gelmiyor değil mi? Çünkü bütün suçlu biziz. Bütün hataları biz yapıyoruz. Ama Asaf Avcı sütten çıkmış ak kaşık. Ya bir dur be adam. Bir düşün. Ailemi kendime nasıl düşman ettim diye bir sor.
Sen benimle böyle konuşamazsın.
Neden? Ben senin oğlun değil miyim? Senin beni eleştirdiğin gibi ben de seni eleştiremez miyim? Hatalarını yüzüne vuramaz mıyım?
Ben hata yapmam.
İşte tam da burada hata yapıyorsun baba. Kendini kusursuz kabul edip bizim hayatlarımızı alt üst ediyorsun. Halama çok sordum ama geçmişi anlatmadı. Fakat bana yaptıklarını düşününce ona yaşattıklarının da ufak tefek şeyler olmadığını anlıyorum.
Ben hayatımda hak etmeyen hiç kimseye hiçbir şey yapmadım. Ya beni şeytanlaştırmaktan vazgeçin artık.
Hak etmek mi? Ya sen beni, öz oğlunu tehdit ediyorsun. Elindeki fotoğraflarla şantaj yapıyorsun. Biz nasıl sana güvenelim? Nasıl bizi düşündüğüne inanalım? Artık dur baba. Dur yoksa paramparça olacağız, farkında değil misin?
Bütün bunları o kızı korumak için yapıyorsun. Oysa seninle bir anlaşma yapmıştık Ateş.
Bütün bunları bizim için, ailemiz için söylediğimi anlayamayacak kadar körsün işte. Hala bana anlaşma diyorsun. Hala bana şantaj yapmaya kalkıyorsun ya. Ama unuttuğum bir şey var. Oyun sırası senden geçti baba. Artık kozun kalmadı.
Bak sen, bunu unuttun galiba.
Artık sen de unut. Çünkü öyle bir kozun yok artık.
Ercan!
Sakın dokunma. Çık dışarı. Sana çık dedim Ercan.
Niye duruyorsun Ercan? Duymadın mı? Ateş.
Beş para etmez bir telefonun peşinde koşacağına. Otur da aileni nasıl kaybettiğini düşün.
Ateş.
Ya gerçek aşksan?